Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Güzel. Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte My Play Home Plus çekiyoruz. Arkadaşlar ee, isteyenler oldu. Melis ve Azra ee, küssün isteyenler oldu. Biz de bugün Melis ve Azra küsüyor çekiyoruz. Evet arkadaşlar ee, umarım beğenirsiniz. İnşallah beğenirsiniz. Neyse ee, daha uzatmadan, size daha fazla bekletmeden iyi seyirler.
İyi seyirler. Canım uyan uyan, çocuğu uyandırmayalım.
Evet evet uyandırmayalım, günaydın. Çocuk da bizimle yatıyor ya. Yiyeceğim ben onu.
Günaydın.
Günaydın kızım.
Çok erken değil mi? Bugün okul var.
Tamam hadi gel elimizi yüzümüzü yıkayalım.
Tamam.
Gel kızım.
Banyonun içine girdim. Banyo yapacağım.
Hadi eller yüzler yıkanmalı. Can nerede?
Can hala hosur hosur uyuyor anne.
Hmm.
Ben onu uyandırmaya gidiyorum.
Tamam kızım bir dur, bir e, havluyla sil de bari.
Ne? Can!
Ne oluyor be?
Bugün okul var.
Aa, okul!
Aç şu perdeleri, ne yapıyorsun?
Neredesin Melis? Gel şuraya. Nereye gitti bu Melis yine?
<laughs>
Buradayım buradayım, sen şaka yaptım. Ee, okul var bugün farkındaysan.
Hadi.
Aa, elimi yüzümü yıkamam, yıkamam gerek ya.
İyi anne, bu sende.
Oğlum ne yapıyorsun? Gel kızım. Hadi biraz daha uyu.
<laughs>
Hemen hemen de uyanma ya. Oğlum sen de ses yapma.
Tamam. Anne öyle bir bağırıyorsun ki bari üçüm patlıyor ya.
Ya biz şimdi giyineceğiz oğlum. Çabuk çabuk. Elini yüzünü yıka. Bunlar da bana hep kızıyor ya. Ah, Melis daha odasına gelmemiş. Sen ne yapıyorsun benim odamda? Sana ne, istediğim yerde dururum. Neyse ben okul formamı giyiyorum. Ay bu canla da uğraşılmıyor yemin ederim ya. Neyse çantamı aldım, tamam. Hemen benim de giyinmem lazım. Çantamı da aldım.
Çocuklar.
Efendim anne.
Kı oğlum düzgün bahar.
Ne oldu?
Hazırlandınız mı? Alarm çalacak.
Hazırlandık anneciğim. Ay pardon babacığım.
Tamam. Hadi hayatım biz de hazırlanalım.
Tam ilk ben.
Ben bugün Ee, zaten iş kıyafeti giyeceğim çünkü.
Yani sen her türlü iş kıyafeti giyiyorsun. Bunu giyeceğim ben.
Hayatıma
Çocukların servisi de gelir birazdan.
O servis...
Biz de bakıcıyı bekleyeceğiz.
O, onlar servisle mi gidecek?
Serviste gidiyorlar ya bugün. E, ben makyajımı yapayım. Tamam, ben de çanta.
<laughs> Baba. Baba.
Ne oldu kızım?
Hazırlandı mı?
Hazırlandım, şimdi bakıcını bekliyorum.
Baban anne nerede?
Makyaj yapıyor. Hemen allık sürelim. Gözün üstüne far olsun. Tamam. Şimdi bir de ruj alayım. Evet. Tamam. Çocukların servisi gelir birazdan. Ee, ben de makyajımı yaptım.
Tut, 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 tut.
Aa çocuklar.
Tut, tut, tut.
Servisiniz gelir birazdan.
Tut.
Evet anne gelir. Hadi siz burada bekleyin. Servis gelir birazdan. Size biz de bakıcı. Bakıcı bir saate gelecekmiş. O yüzden ben biraz geç geliyorum okula.
Tut, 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 tut.
Tamam. Arkadaşlar şimdi buradan karakterlerimizi bindireceğiz. Şunları o yüzden durduk.
<laughs> Durduk.
Tut, tut,
Tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut, tut.
tut,
Ya servisimiz geldi.
Anneciğim babacığım. Hadi görüşürüz, biz gidiyoruz servise.
Görüşürüz kardeşim.
Tamam çocuklar, görüşürüz. Görüşürüz abla, abi. Hadi bay bay. Bye. Hadi anneciğim görüşürüz babacığım. Geldik geldik. Aa hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk. Servise bindik gidiyoruz.
Okul okul okulu çok severim ya.
Tut tut tut. Ay canım hadi biz de gidelim ya. Tam bakıcı gelsin de. Tık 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 tık.
Tık
Ee, hoş geldiniz Beril Hanım. Hoş bulduk.
Bu, Bu küçük kızı mı bana vereceksiniz? Iıı.
Aa ne diyorsunuz benim? <laughs> Şaka yapıyorum ya, inansana da. Tatlı Selin'cim. Merhaba bakıcı abla.
Merhaba, ben çok akıllı bir bakıcıyım biliyor musun? Sana çok güzel bakayım.
Teşekkürler. Ee, şimdi Beril Hanım. Bakın sütü burada size emdirebilirsiniz. Eğer karnı acıkırsa televizyonda izleyebilirsiniz. Biz gidiyoruz. Tamamdır. Kolay gelsin size. Sağ olun.
Canım.
Canım.
Geliyorum, geliyorum. Geldim. Hadi ara.
Canım sen niye bunu giydin, hava çok sıcak.
Ya ne alaka?
Ay okula gidiyoruz.
Aa! Servisten inelim. Herkes servisten insin.
Herkes servisten insin. Hadi gelin.
Yuhu! Okula geldik. Okula.
Ha ha ha. Kızlar yine evde kaldı. Ha ha ha.
Hoş geldiniz çocuklar. Hoş bulduk.
Ha ha.
Hoş geldiniz.
Kızlar yine.
Hoş bulduk. Ee, hadi çantalarımızı bırakalım canım.
Ya siz niye çantayla gelmediniz?
E, çanta mı? Çantayla geldik. Çantalarımız dolapta ya hani. Dün okulda unutmuşuz hepimiz çantayı. Allah'tan dün öğretmen ödev vermemişti. Yoksa yapamayacaktınız yani. Evet, yapamayacaktık. Neyse tamam, boş verin. Of. Azra ne yapalım? Bence bir oyun oynayalım üçümüz teneffüs çalana kadar.
Bence de.
Aa, zil çaldı bile. Evet. Hepiniz sınıfa çocuklar. Herkes sınıflara çocuklar. Öğretmenler zili çalmıştır. Herkes sınıfa çocuklar. Ya of.
Yok.
Hadi canım. Hadi canım, ben gidiyorum. <clears throat> Hadi öptüm, bye. Hadi görüşürüz. Hemen gideyim okula. Günaydın müdür hanım. Günaydın. Ee, sorumlu hanımefendi. Çocuklar nerede? Onlar sınıfa çıktı. Hmm, peki tamam. Sağ olun. Evet, şimdi ben hemen odama gideyim. Çantamı koyayım. Tamam. Uf, bu çocuklar da nerede kaldı? Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
E, günaydın çocuklar, ben sizden önce geldim. Evet ya, öyle oldu. <laughs> Herkes yerlerine otursun. Öğretmenim, bugün ne yapacağız?
Çocuklar bugün sınav derslerimiz daha gelmedi. O yüzden bir tek.
Aa, sınav mı yapacağız öğretmenim? Evet çocuklar. E, ben şimdi aşağıdan e, deneme sınavlarınızı alacağım. Buradaki kitaplardan yapmayacaksınız.
Sonra da eğlenceli bir park sınıfı bekliyor bize.
E, bugün resim dersimiz de var değil mi hocam? Evet, o da bir dahaki derste. Şimdi şöyle yapalım. E, herkes sınav kitaplarını alıyor ve sınav oluyor.
Öğretmenim biz önceden bunları çizmemiş miydik?
Yok, bu farklı olan. Şunu yazayım. Tamam. Herkese kalem vereyim ben şimdi şöyle.
Ay sınıfı çok seviyorum ben de. Bayağı çalışkanım.
Evet, sınav süresi doksan dakika çocuklar. Size bu doksan dakika içerisinde ee, size başarılar diliyorum.
Tamam.
Bir dahaki dersinizde resim.
Ben bitirdim.
Zil çağrı öğretmenim. Ee, galiba hiçbiriniz bitirmediniz. Evet öğretmenim, daha bitirmedik. Hı, peki tamam. Ee, o zaman herkes dışarı çıksın. Bir sonraki ders ee, resim ama sonraki ders yine tekrardan devam edeceğiz bu sınavlara.
Resim.
Ee, yani bugün böyle oldu. Tamam, şimdiki herkes teneffüse çıkabilir. Tamam hocam.
Tamam hocam.
Hadi gelin.
Gelin. Ha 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 ha. Kızlar yine kaldı.
Yuhuu! Hadi seksek oynayalım. Biz seksek oynayacağız. Biz şimdilik böyle oynuyoruz.
Biz basketbol.
Biz de kaydıraktan kayacağız.
Biz basketbol oynayalım.
İlk ben oynayacağım ee, Azra'cığım. Çekilir misin? Hayır, bana ne, ilk ben oynayacağım.
Hayır, ilk ben oynayacağım.
Ne alaka, ilk ben oynayacağım. Sakin. İlk ben oynayacağım, ne alaka?
İlk ben oynayacağım.
Ne alaka? Bana ne ki?
İlk ben oynayacağım.
Bana ne ki? İlk ben oynayacağım dedim. Ha, ben sana küstüm ya.
<laughs>
Of, ben küstüm bu Miray'a. <laughs> Gıcık Miray.
Anne, anne, anne.
Anne. Annemin yanına gideyim.
Anne. Anne, Miray haksızlık yaptı.
Anne.
Anne, Miray haksızlık yaptı.
Ne oldu kızım?
Seksekte ilk ben oynayacağım dedim, o haksızlık yaptı.
Küstünüz mü?
Evet.
Tamam. Ee, ya Dilara abla ne yapayım? Öne ben geçtim. İlk o bana şimdi böyle dedi.
Hayır.
Ama çocuklar siz küsmeyin. Siz bir okul arkadaşınızsınız. Hadi birbirinizden özür dileyin, olur böyle şeyler.
Hayır, ben ondan.
Birbirinizden özür dileyin dedim.
Hayır.
Neyse. Özür dilerim ya Melis. Böyle yapmak istememiştim.
Ben de özür dilerim Miray. Evet çocuklar, böyleydi.
Anne.
Evet arkadaşlar, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni videolarımızı kaçırmamak için abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Şimdi görüşürüz.
Görüşürüz. Ve beraber barıştık.